AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, gündemin en çok konuşulan konularından biri olan erken seçim ile ilgili çarpıcı bir açıklamada bulundu. Katıldığı programda soruları cevaplayan Kandemir, bayram sonrası seçime gidilebilir ifadelerini kullandı. iki bin yirmi üç yılına girmemiz ile birlikte erken seçim olacak mı soruları hız kazandı. Cevabı büyük bir heyecan ile beklenen bu soruyu soruyor. AK Parti kanadından yanıtlar gelmeye de devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Süreyya Sadi Bilgiç'ten sonra şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Kandemir, A Haber ekranlarında erken seçimin sorulması üzerine seçimlerin bayramın sonrasında yapılabileceğini, yani erken seçime gidebileceğini ifade etti. Kandemir'in açıklamalarının satır başları şu şekilde: Seçimlerin esasında tarih net belli. Fakat bizim şöyle bir yaklaşımımız var. Haziran ortalarında normal seçim takvimi işlendiğinde seçimlerin yapılması mümkün. Birkaç gerekçeyle biz seçim tarihinde bir güncellemenin makul olduğunu düşünüyoruz. Temel gerekçemiz şu: Biz istiyoruz ki Türkiye'de demokratik standartlar gereği seçime katılım ne kadar yüksek olabilirse, biz milletimizin sandığa ulaşımını, oy kullanmasını ne kadar maksimum hale getirebilirsek o kadar güzel bir iş yapmış oluruz. Haziran ayına kalmadan güncelleme yapılabilir, bayram sonrası seçime gidilebilir. Sandıkta yüzde elli ikinin hatta üzerinin olacağına inanıyorum. Ortada çok net bir tablo var. Bir tarafta Türkiye yüzyılı diyerek Türkiye'yi merkeze alan, Türkiye'nin millet teknolojisini üreteceğini söyleyen bir Cumhur İttifakı, bir tarafta ise henüz adaya karar veremeyen, kendi işlerinden birinin oraya, diğerinin oraya çektiği ağır aksak ilerleyen, bir vasatta anlaşan, Türkiye'ye vasatı vaat eden, belirsizliği eski Türkiye'yi vaat eden Millet İttifakı var. iki bin yirmi üç seçimlerinin Türk siyasetini başka bir zemine oturtacağını düşünüyorum. Şu seçimi geçelim de sonrasına bakarız vizyonuna seçmen Türkiye'ye emanet etmez. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Antalya'da yaptığı konuşmada seçimlere beş ay kaldığını söyledi. Türkiye'de seçimlerin normalde Haziran ayında yapılması gerekiyor. Ancak Erdoğan daha önce seçimleri biraz öne alabiliriz demişti. Kepez ilçesindeki toplu açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, sel bölgesinde bir nokta üç milyar liralık yatırım daha büyük felaketlerin önüne geçtik. dokuz taşkın koruma tesisi, dört gölet, üç menderekten oluşan on altı kalem yatırımı dört nokta üç milyar lira bedelle hayata geçiriyoruz. Yangında zarar gören konutların yerine yapılan evleri hak sahiplerine teslim ediyoruz. Atık su arıtma tesislerinde hükümet olarak biz yapıyoruz. Önümüzde beş ayımız var. beş ay boyunca durmak yok. Ülkemize her alanda yeni yatırım ve projelerle Türkiye yüzyılına hazırlıyoruz dedim. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle devam etti. Devlet Su İşleri tarafından yapılan bir nokta üç milyar liralık yatırım daha büyük felaketlerin önüne geçmiştir. Meseleyi kökünden çözmek için on altı kalem yatırımı dört nokta üç milyar liralık bedelle hayata geçirmek üzere çalışmalara hemen başladığımızın müjdesini vermek istiyorum. Yatırımlarımızın inşasına geçiyoruz. Temmuz ayında da Antalya'mızın doğusundaki ilçeleri yangın afetine maruz kalmıştı. Yangında zarar gören evlerin yerine inşa ettiğimiz konutların anahtarlarını hak sahiplerine teslim ediyoruz. Yanan bölgelerimizde yüz kırk üç bin kilo tohumu toprakla buluşturarak ağaçlandırma çalışmalarını sürdürüyoruz. iki buçuk milyon fidanı toprakla buluşturduk. Her hal ve şart altında vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyoruz.
Mağduriyet yaşayan herkesin yanında destekli yer arıyoruz. Antalya'nın turizm gelirini katlayacak yeni adım attık. Toplamda sekiz buçuk milyar euroyu bulan kiralama bedeliyle Antalya'mızın kazandığı modeli başarıyla uygulamayı sürdürüyoruz. Turizm şehri Antalya'nın belediyelerin görevi olduğu halde yapmadıkları atık su tesislerini hükümet olarak biz yapıyoruz. Maşallah şu anda bugün karşımda gördüğüm muhteşem katılım Antalya'nın nereye doğru yürüdüğünü gösteriyor. Fazla değil, sadece beş ayımız var. beş ay boyunca durmak yok, sandıkları gümbür gümbür patlatmaya hazır mıyız şeklinde konuştu.